Merhaba. Beynimizin veri tabanı öylesine beş duyuyla algıladığı madde kabulüne esir olmuş ki beyin dediğimiz yapının hiçbir zaman bir dalga, data, bilgi yapı olduğunu kavrayamıyoruz. Esas itibariyle beyin dalgaları alıyor, çözüyor, dekod ediyor, konvert ediyor ve hayalimizdeki görüntüleri meydana getiriyor. Yani beyindeki bütün işlem esasında dalga boyutu düzeyinde devam ediyor. Madde olarak biz bunu algılıyoruz beş duyumuz dolayısıyla. Dolayısıyla şu anda da biz dalga boyu düzeyinde yaşıyoruz. Ölüm denen olayla birlikte de dalga boyu düzeyinde yaşadığımızı fark edeceğiz. Bu da ölümü tatmak diye anlatılmış. İşte bu sebeplidir ki bütün yaşam esasında ya eskilerin tabiriyle ruh boyutunda ya da bugünkü deyişle dalga boyutunda devam eden bir yaşamdır. İster omigdala diyelim, ister pfc diyelim, ister epifiz diyelim, ister hipotalamus diyelim fark etmez. Bunların tamamı belirli bilgi data merkezleridir. Bu bilgi data merkezleri kendi içinde bilgiyi çözerek sürekli işlevini devam ettirmektedir. Biz olayı madde boyutuyla, madde algısıyla devam ettirdiğimiz sürece beynin gerçekte ne olduğunu anlayıp çözemeyeceğiz. Dolayısıyla da şu andaki gibi biz madde bedenle yaşıyoruz, madde boyutundayız. Sonra da mana boyutuna, ruh boyutuna geçeceğiz diye düşüneceğiz. Hayır, öyle değil. Şu anda da ruh boyutunda yaşıyoruz. Yani dalga beden, dalga beyin boyutunda yaşıyoruz ve bu dalga beyin dalga boyutunda yaşadığımızı daha fark edecek, açık seçik yaşayabilecek bir hale geleceğiz. Ölümü tatmak denen olayla birlikte bu sebepledir ki biz bu beyinde belirli merkezleri madde olarak düşünmek yerine birbirini çözüp deşifre ederek yaşamını devam ettiren bilgi merkezleri olarak değerlendirmek zorundayız.